İyi akşamlar arkadaşlar. Bir tane hisse göstermek istiyorum sizlere. Güzel olduğunu düşündüğüm, güzel göründüğünü düşündüğüm. Biraz sıkıntıları var ismi dolayısıyla. Yani şöyle bir baktığım zaman epey bir patronuna bilmem nesine edilen <laughs> lafları gördüm. Çok seviyorum öyle şeyleri okumayı. Arkadaşlar bu İhlas Holding, yani şu anda siz kendi gözünüzle bunu oyuyor olmalısınız zaten buradaki hali görünce. Sizin şimdiden ooo demiş olmanız lazım artık bu kanala geçirdiğiniz zamana göre. Bunu arkadaşlar Twitter'dan yazmıştım İhlas'ı bugün. 1.27 altına gitmezse güzel görünüyor diye söylemiştik. Yani böyle gün içerisinde oraya yazdığımı söylüyorum her videoda. Aslında şu özetlerde söylesem daha iyi olacak. Hepsini de teker teker yazmaktan da neyse. Twitter adresimizden gün içerisinde paylaşım yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz bir şey olursa. Oradan takip edebilirsiniz. Gün içerisinde nasıl iletişim kurabiliriz vesaire diyenler. Şimdi video çekmemin bir manası olmaz gün içerisinde. Çünkü zaten piyasa açık. Her şey her an değişiyor. Oradan bakabilirsiniz. Genellikle başında oluyoruz zaten. İhlas arkadaşlar şöyle gördünüz zaten hemen. Bakın burada güzel bir trend var. Bir kanal var değil mi? Bundan küçük ihlaller gördük. Bu küçük ihlalleri nerede gördüğümüze hemen bakalım mı? Şuraya bakın şimdi. Bu ihlal nerede? Bakın burada şöyle yukarıya gelmiş kanalın üstüne. Hop yukarı. Burada ne var? Fibo. Fibo direnci. Oraya gitmiş. Üzerine doğru gideceğim diye böyle bir niyetle olmamış yani. Olur mu? Olmaz. Hemen buraya gelmiş. Bakın onay diye. Buna normalde onay deriz değil mi arkadaşlar? Onay diye söyleriz şu noktaya. Ondan sonra da bir yukarıya yapmış ama kıramamış. Kork. Anında kork. Zaten oradan korkmayan da çok fena korkutmuşlar sonrasında. Geldiği yer buradan buraya %19 zarar arkadaşlar. O yüzden diyorum bunlara çok dikkat edeceksiniz. Bu çizgileri bir defa kırdığı, ettiği ya da üzerinde geçirdiği zaman, işte gün vesaire, endeksin durumları, bunlar çok önemli. Ya bazen gidecek hisseyi götürmüyor. Mesela bir endeks hareketi veya bir beklenti, bir haber. Bunlar hemen sıkıntı yaratır. Ha, bu ne olmuş olabilir? Bu Ekim sonu şu şeye mi denk geliyordu acaba?
Bir doların fırladığı bir ara vardı. 8.5'a doğru 7.80'den. Sanırım o ara ama emin de olamadım. Bir bakmak lazım tarihe. Ondan sonra kanal içerisine geri dönmüş. Terk ettiği topraklara tıpış tıpış geri gelmiş. Arkadaşlar Kürkçü dükkanı İhlas hemen. Baksanıza düşüş zaten çok dramatik yani. 1.32 civarlarına ta 1'e düşmüş. %33. Şimdi buradan hemen desteğini almış. Bakın burada niye durmuş bu hisse? Bakın hem buradan bir çizgi geliyor, trend çizgisi. Aynı zamanda burada ne var? Fibo desteği 1.01. Döndüğü yer tam manasıyla 1.01. İşte bu yüzden bu noktalara bakacağız. Yani örnek veriyorum, ben bu geçmiş tarihte bunu görmüş olsam aa derdim. Güzelmiş. Çünkü belli. Yani kanal dibi ve Fibo desteği var. Ya buradan aşağı gitmeyecekse tatlı. Oradan zaman içerisinde yolunu bulmuş. 1.41'e bakın şu kanalın üzerine temas var. Görüyor musunuz? Buradan satış gelmiş. Ya Fibo'yu kırmış. Hatta Fibo'nun yani etkisini de görelim. Bakın önce Fibo desteğinde biraz dilenmiş yani ben yukarıya gelebilir miyim acaba diye. Şurada birinci deneme satış. Hop ikinci deneme çıkmış. Zaten oradan yemiş satışı. Yine kanalın dibine doğru kuyruğunu kıstırıp gelmiş. Orada böyle yatay yapıyor. Yan yan hazırlık pasları. Bakın geldiği yere bakın. Şu sıkışmaya bakın. Bak dün hatta bu sabah bu ya. Sabah ne yapmış? Şuradaki Fibo'yu test etmiş. Hemen satış yapmış. Hemen. Bunun acilen bunun üzerine atması lazım. Şu 1.27 noktasından aşağıya salmaması lazım artık. Yani keşke şu endeks bugün böyle yapmasaydı. Bu arkadaş yani belki yarın, belki de haftaya çok güzel işler yapabilir çünkü. Ben bunu büyük ihtimal listeye alacağım. Şimdiden gününü verelim bunun. Beğendim çünkü görünümünü. Kanal dibi arkadaşlar. Yani söylüyoruz kanal dibi. Çok karışık bir şey yok aslında. Kanal dibindeyse, trend güzel görünüyorsa, ya bu ikili sıkıştırmalar, işte trend ve Fibo, bu sıkışmalar ya da iki trend varsa aşağıdan yukarıdan, mesela katmer örneği öyleydi herhalde. Öyle şeyler yakaladığımızda hemen kapızlıyoruz bu arkadaşları gözümüzle. Alıyoruz listemize, inceliyoruz. Ne yapıyor, ne ediyor. İhlas'ın temeli birazcık arızalı. Çok değil, birazcık. Şöyle biraz zararlar var. Burada biraz daha zarar var. <laughs> Bilançoya baktığımızda ama yani bunların boşuna olmadığını görüyoruz tabii ki. Buradaki equity'ye baktığımızda arkadaşlar öz sermayede sürekli artış var. 1.24'ten 1.50'ye kadar da gelmiş. Yani çok az bir geri çekilme olmuş sadece bu yıl pandemiye rağmen. Gayet güzel görünüyor İhlas'ın temeli.
Yani kötü olmaz en azından. Yani öz sermayesi artan şirketi seveceksiniz. Demek ki yatırım yapıyor diyeceksin. Ha zarar ama yatırım yapıyor demek ki. Temettü derdi de yok. Oh mis. <laughs> Bu arkadaş böyle güzel güzel sıkışıyor. Bu noktanın adını koyalım. 1.32. 1.32'yi şöyle hemen not olarak almış bulunalım. Ekranımızda dursun. Burası arkadaşlar. Yani bunu da beklenir. Bu da beklenebilir mesela sayı olarak. Ben hiç endeksle işte şey yapmayayım, aşık atmayayım diye mesela. Bu da bir stratejidir. Stratejileri açığız her zaman. Burada bakın 1.27 dememin sebebi buydu. Buranın aşağısı bizi ürkütür, bozar, üzer. Sevmeyiz öyle hareketleri. Şurayı görüyorsunuz zaten. Yarın içinde, yani bu haftanın kapanışında da aynen 1.27'nin altında kapamazsa kafi. Yani sıkıntı yok. Şöyle bir de günlükte bakalım. Günlüğünde de zaten bak günlüğü daha güzel görünüyor zaten. Şu an mesela günlükte satış yeri olmuş mu daha RSI'da? Daha böyle kafayı dikmiş görünüyor. Bugün o bıraktığı mumlardan dolayı yukarıya. Şöyle baktığınızda güzel değil mi ya? Nasıl gidiyor geliyor bak, tatlılığa bak. Bu arkadaşın güzel hedefleri var. Bakın burada Fibo, üst Fibo direnci aktive olmuş. Yani o da olayın içerisine dahil olmuş. Ağır ağır. Değil mi? Burada güzel bir görüntü var. 1.52'de tavada. Şurayı bir kırsa önü açık. Ve şu an biz çok yakınız. Bunun arıza yapması durumunda, yani bütün o çekiciliğini kaybettiği yere, bir nevi stop noktasına belki de yani aslında çok yakınız. Zaten özellikle bu stratejiyi benimsemenin sebebi bu. Yani buradaki pek çok analizi bunun üzerine yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü hem zarar olursa, yani istediğimiz gerçekleşmezse zararımızı minimize etmiş oluyoruz. Aşağı çekiyoruz. Aynı zamanda bir şey olacağı zaman, yukarı hareket olacağı zaman da dipten almış olmanın o haklı gururunu yaşıyoruz içimizde. Böyle küçük kelebekler uçuşuyor. Harika <laughs> şeyler oluyor. Şöyle 4 saatlikte işte bir tık bozma var yani. Şu da o da endeks kaynaklı. Kızmayın ona. Denemiş elinden geleni ama yarınki endeksin durumu mesela çok önemli İhlas için. Yani bugün kötü kapattı. Eksi 1,5, yok 1.20 idi herhalde endeksin kapanışı. Yarın da aynı performansı göstermek isterse bozuşuruz yani. Hem İhlas'la bozuşuruz hem onunla bozuşuruz. Zaten tüm borsayla aynı anda bozuşabiliriz. Hafta sonunda bize dünyanın işi çıkar. <clears throat> Yine otururuz 20 tane hisse inceleriz. Şu an için ama hiçbir bozma, hiçbir böyle kötü görüntü yok. Dediğim gibi İhlas böyle usul usul gitmiş. Yani ve burası bir sürünme yani aslında. Bir şarj oluyor arkadaş şu yaptığı iki patlamadan sonra. Şarjın oluyor. Bir daha patlar, bir daha gelir, bir daha dinlenir. Umarım öyle olur diyelim. İhlas'ı büyük ihtimalle listemize alacağız arkadaşlar. Yarın çok böyle acayip bir senaryo ile karşılaşmayacak olursak güzel görünüyor yani arkadaş.
Umarım dikkatinizi çekmiştir buradaki görüntüler. Yani ben anlatıyorum ama aşağı yukarı gördüğümüz şeyler benzer aslında pek çok hissede. Ya bu fibolardan, çizgilerden dönüşler, gelişler, gidişler, bu riayet etmeler, tekniğe uyumlar. Bunları kendi gözünüzle de belirleyebilin istiyorum ben aynı zamanda. Ya çok zor bir şey değil zaten arkadaşlar. Şunda bir şey yok. Biraz göz istiyor, biraz alıştırma istiyor, biraz öğreneceksiniz yani. Yapıyorsanız öğreneceksiniz. Yaptığın işi bilmemek olmaz. O yüzden şunları inceleyin derim ben. Özellikle böyle o günlük, o özet videolarında çok daha hızlı bir şekilde takır takır gittiğimiz için onlar biraz daha hızlı, konsantre şekilde eğitim tadında olabilir. Onları özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada genel yorum yapıyoruz yani. Bir hisse değil, genel. Özellikle liste bazlı. Öyle söylemiş olalım. İhlas böyleydi arkadaşlar. Bakacağız yarın. Onun haricinde bir derdi sıkıntısı görünmüyor şu anda. Herkese iyi akşamlar.